Yeniden merhaba arkadaşlar. Çemberle kaldığımız yerden devam edeceğiz geometriye. Mehmet Ali hocanızın bıraktığı yerden ben devraldım bayrağı. Şimdi burada konu özetini zaten çıkardık da bunları burada okumakta zorlanıyorsanız hemen açıklama kısmında biz bunların P D F şeklinde notlarını bıraktık. Oradan alıp tek tek kendinize bunları takip edebilirsiniz. Şöyle temel kavramlarından başlayalım. Çember neymiş? Çember çözerken nasıl yardımcı elemanlardan faydalanacağız? Onları bir görelim şöyle. Öncelikle çemberin tanımı tabii çok lazım değil de yine de bilsek olur yani. Düzlemde sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesine demiş. Gördüğünüz gibi bakın burada bir sabit nokta alıp bunun etrafına böyle sonsuz tane yarıçap çizerseniz eşit uzunlukta bu noktaların birleştiği bu geometrik şekle ne diyoruz? Çember diyoruz. E bu noktaya da haliyle çemberin merkezi diyeceğiz. Burada R'miz yarıçap uzunluğu olmuş oluyor. Ne demiş bakın, yarıçapların uzunlukları eşit olan çemberler eş çemberlerdir. Zaten aynı yarıçapa sahipse bundan sonsuz tane bu şekilde çizebilirsiniz. Burada yine önemli olan tanımlardan bir tanesi de kiriş tanımı. Bakın bu şekilde çemberin içinden geçen bir doğru varsa ya da doğru parçası, buna ne diyoruz? Kiriş. En uzun kiriş de burada gördüğünüz gibi çap olmuş oluyor. Çemberi tek bir noktadan deyip geçen bir doğru çizerseniz ya da doğru parçası çizerseniz buna da teğet denir. Hani bunlar kullanılan önemli tanımlar, bilmemiz lazım bunları. Sorunun içine tabii size teğet nedir, ne demektir diye sormaz ama az sonra zaten bunları soru çözerken kullanacağız bol bol. Burada çemberlerin birbirlerine göre konumları verilmiş. Birbirine teğet çember bakın. Burada dıştan teğet çemberlerde gördüğünüz gibi çemberler dıştan teğet. Bu daha çok uzunlukta lazım olacak. Şimdi açıyla daha çok ilgileneceğiz ama gördüğünüz gibi bakın bunların yarıçapları doğrusal olmak zorunda. Ya da aynı şekilde bunları içten teğet alırsanız yine gördüğünüz gibi doğrusal olmuş oluyor. Şimdi bizim asıl işimiz açılara şöyle bir başlayalım. Tabi burada yaydan bahsetmek lazım. Çemberin bir parçasına yay denir demiş. Herhangi iki nokta aldığınızda bakın buradan buraya çizdiğiniz ya da işte A'dan B'ye ya da B'den X'e, bunların hepsi çemberin bir yay parçası olmuş oluyor. Şimdi açılara direkt geçiş yapalım. Öncelikle merkez açıdan bahsedelim. Çemberin merkezinde gördüğünüz gibi şurada bir alfa açısı varsa gördüğü yayın ölçüsü, bakın uzunluğu değil, buna dikkat edin. Uzunlukta zaten buraya geri döneceğim. Ölçüsü yine derece olarak ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Ya da çevre açıdan görüyorsa gördüğünüz gibi şurada bir alfamız varsa burası da ne oluyor? Karşısının Şöyle yarısı olmuş oluyor. Dediğim gibi bunlar yine tekrar söylüyorum, ölçüsü derece olarak ifade edilen açılar. Yine kilit bir özellik. Gördüğünüz gibi burada bakın bir A B çapı var. Merkezden geçmiş. E, burası daima bakın parça parça. Tamam, bunu grafiklerde de anlatmıştım. üç yüz altmış derece olduğu için çember yüz seksen yüz seksen bölünmüş olur. E, burası yüz seksen derece ise burada çevre açısı o zaman kaç derece olmak zorunda? Yarısı doksan derece olmak zorunda. Gördüğünüz gibi bunu neresinden çizerseniz çizin daima doksan dereceye ulaşacaksınız. Evet, teğet ve kiriş açıdan bahsetmiş burada da. Gördüğünüz gibi burada bir teğetimiz var. Şuradan da bir kiriş çizersek bakın şurada oluşan açı. Yine demin anlattığım özelliğin aslında aynısı bakın. Ne diyor? A T B açısı buranın nesi olacakmış? A T yayının yarısı. Yani yine buraya alfa dersem bu yayın uzunluğu ölçü olarak yine iki alfa derece olmuş olur. Hem uzunluk hem açı sorularında çok önemli bir özellik bu da. Gördüğünüz gibi buradan eşit kirişler verilmiş. Eşit kirişlerde bakın geri kalan yayın uzunlukları birbirine ya da ölçüleri birbirine eşit olmuş oluyor. Geri kalan, buna dikkat edeceksiniz. Burada mesela paralel kirişler var. Burada da gördüğünüz gibi aralarındaki yayların ölçüleri birbirine eşit olmuş olur. Burada da gördüğünüz gibi bir kiriş verilmiş ve merkezden buraya bir dik çizmiş. Bu yine uzunlukta daha çok lazım olan bir özellik olacak. Gördüğünüz gibi hem kirişi hem de yayı iki eş parçaya bölmüş olur. Bu da önemli bir kural. Dediğim gibi bunlar daha çok uzunluk sorularında işimize yarayan özellikler olacak. Evet, daha çok böyle açıyı ilgilendiren ki en meşhur özelliklerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi iki kiriş bu şekilde kesişmişse şu oluşan açı, zaten bunlar ters açılar olduğu için her zaman birbirine eşit olmak zorunda. Yani K açısı ya da A K C ve D K B açıları birbirine eşit olmak zorunda. Evet, bu açıyı nasıl görüyor bulacaksınız? Şöyle gördüğü yayların toplamlarının yarısı. Yani bu uzunluğa ben x ya da ölçüsüne, buraya da y dersem o zaman K açısını nasıl bulacakmışım? X artı y bölü iki şeklinde. İçeriden kesişirse bu şekilde.
Dışarıda bakın bu şekilde kesiştirirseniz, yani bu kirişleri devam ettirirseniz şurada gördüğünüz gibi P açısı oluşuyor. Bu açıya alfa diyelim. Yine bu B D uzunluğu x derece olsun. A C uzunluğu y derece olsun. O zaman burada da farkının yarısını alacaksınız. Demin nasıl toplayıp ikiye bölüyorsak içeride kesiştiğinde burada da farkının yarısı, yani x eksi y bölü iki olmuş olur. Özelliğimiz bu şekilde. Son olarak bir deltoid özelliğimiz var ki deltoid de zaten gördünüz. Onu da pekiştirmiş oluruz böylelikle. Şimdi bakın, iki tane teğet çizerseniz dışarıdan bir noktadan, burada P noktası temsil olarak alınmış bakın. İki tane teğet. Bu teğetlerin uzunlukları daima birbirine eşit olmak zorunda. E şimdi ben buradan içeriden iki tane yarıçap çizsem bakın. Bir buraya bir de buraya. E bunlar zaten teğet oldukları için ne olacaktı? Daima doksan derece olacaktı. E bunlar da yarıçap olduğu için birbirine uzunluk olarak eşit. Şurada bakın küçük çaplı bir deltoidimiz oluşmuş oldu. E deltoidin de genel özelliği neydi? Uzun köşegen her zaman hem açıortay oluşturuyor değil mi? Hem bu küçük açıda hem de büyük açıda daima açıortay oluşturmuş olur. Aklınızda olsun. Ki burada çembere ait en önemli özelliğimiz de şu. Buradaki P açısıyla şöyle P açısıyla A B yayının ölçüsünün toplamı daima yüz seksen derece olmak zorunda. Yani bunu görmekte başlarda biraz zorlanabilirsiniz ama bol bol alıştırma yaparak gayet kolay bakın. Tekrar şunu gösteriyorum. Yani şu teğetlerin oluşturduğu açı ile burada teğetlerin arasında kalan yayın toplamı daima kaç etmek zorundaymış? yüz seksen derece etmek zorundaymış. Bir de kirişler dörtgenimiz var. Bunu uzunluklarda da görebilirsiniz. Ama açıyı ilgilendiren yönü şu. İçeride bakın kirişlerden oluşmuş bir dörtgen. İsmi de gayet kolay zaten. Direkt kendisinden almış ismini. Burada da bilmeniz gereken şu. Karşılıklı, yani A ile C'nin, B ile D'nin açılarının toplamı daima yüz seksen derece olması gerekiyor. Şimdi sorularımıza geçelim. Açıyı ilgilendiren sorularımızı hemen şöyle bir hızlıca tarayalım. Evet, birinci sorumuz gayet güzel bir soru. Evet, burada bir A açısı verilmiş bakın yirmi dört derece. İki tane kiriş verilmiş ve bu kirişler birbirine eşitmiş. Ki şekli gördüğünüzde zaten direkt şunları şuradan birleştiresiniz. Yani az önce anlattığım deltoidi oluşturasınız geliyor. Şunları böyle birleştirsem. Mehmet Ali Hocam oluyor mu seninkiler gibi?
Evet, şunların zaten biz eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü bunların hepsi yarıçap. E demek ki bakın burada küçük çaplı neler oluştu? İkizkenar üçgenler oluştu. Yani şu açılar birbirine ne olmak zorunda? Hep eşit olmak zorunda ki deltoidin zaten genel özelliği buydu. Şimdi şurası A ise gördüğünüz gibi burada bir doğru açı var. Şurası da ne olmuş oldu? yüz seksen eksi A olmuş oldu. E, hemen üçgene geri dönelim artık. Şurada bir üçgenimiz var bakın. Bu iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. O zaman bunları toplarsak ne olur? yirmi dört artı yüz seksen eksi A eşittir ne olacakmış bakın. Şurayı verecekti bize. iki A. Buradan üç A iki yüz dört olduğuna göre A'mız altmış sekiz mi yapıyor? Değil mi? yüz seksen yirmi dört. Yani cevabımız C şıkkıymış ki bir hata varsa biliyorsunuz kendiniz onu düzeltirsiniz. Evet, burada zor bir soru. Gerçekten zor. Hani şöyle söyleyeyim, bir dörtgen çözerken bir anda bunun etrafına çember çizeceğiniz nereden aklınıza gelecek? Hadi burada konumuz çember olduğu için bunun etrafına çember çizerek çözersiniz ama normalde sorulsa gerçekten zor bir soru. Ama <clears throat> Mehmet Ali hocanız da anlattı zaten, bu dörtgenlerde ya daha doğrusu çokgenlerde dış açıların toplamının daima üç yüz altmış derece olmasının nedeni nedir? Etrafında her zaman bir çember bulunabilmesi. Bu aklınızda olursa bakın bu tip soruları hani bunun etrafına çember çizmekte zorlanırsınız ama bir çemberin içine az önce gördüğünüz teğetler dörtgenin çizmesi, beşgen çizmesi, altıgen çizmesi gayet basit. Gerçek nedeni de bu. Yani çokgenleri de etrafına çember çizerek, üçgenleri de zor sorularda ki Allah'tan K P S S'de öyle sorular sormuyorlar. Şimdi bunun etrafına şöyle bir çember çizersem, şöyle biraz parçalı çizeceğim artık görünüşü bozulmasın diye. <laughs> Oldu. Sanki biraz daha yumurtaya benzedi bizimki ama yapacak bir şey yok. Şimdi burası yetmiş beş ise karşısı yüz elli, elli beş ise karşısı neydi? yüz on derece. Şimdi burası yüz elli derece ise bakın şu açıyla şu açı aynı yeri görüyorsa ki ikisi de gördüğünüz gibi çevre açı, o zaman bunlar daima birbirine eşit. Şurada da bir eşitliğimiz verilmiş bakın. A E A D'ye eşit. Dolayısıyla bu açıda kaç derece olmuş olur? yetmiş beş. Bir işimize yarar mı? Bilemedim ama bulunsun bakalım.
Şimdi burası yüz elli, burası yüz on olmuş oldu. Toplam gördüğünüz gibi burası iki yüz altmış yaptı değil mi? Yani şu karşıya yüz derecelik bir açı kalmış oldu. Şuranın tamamı. Şimdi burası yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli. Yani şuraya kaç kaldı? otuz. E otuz ise burası ne olmuş oldu? altmış. E o zaman burası artık altmış ise şuraya da kaç derece kaldı? kırk. Şimdi bize neyi sormuş? B D C'yi sormuş. Yani B D C. Şu açıyı sormuş gördüğünüz gibi. E burası da çevre açı. Karşısındaki kırk ise kendisi nedir? yirmi derecedir. Tekrar söylüyorum. Hani bu soruyu normalde karşınıza çıksa çemberden çözeceğiniz aklınıza gelmesi gayet zor bir soru. Ama gelirse de gördüğünüz gibi çok kolay işlemlerle bitiyor. Evet, çember sorularına o zaman geri dönelim. Daha kolay sorular yani bir nevi. Bakalım A B çemberi B noktasında teğet demiş. Şurası kırk dereceymiş. D C yüz demiş. Şimdi burada öncelikle bu bilgiyi bir yazalım. Hani burayı gören bir açı çizebilirsiniz. Bakalım lazım olursa burayı çizeriz. Yani şu çizdiğim daima kaç derece olacak? elli derece olmuş olacak. Şimdi burada dış açıyla alakalı gördüğünüz şu özelliği kullanabiliriz bakın. Neydi? Bu yayların farkının yarısı bize daima buradaki alfa açısını vermek zorundaydı. Yani bunların farkı o zaman kaçmış? Daima yarısı kırk olduğuna göre seksen. Yani bu açıya x, bu açıya da y dersem x eksi y'miz neymiş? seksen derece. E şunu da biliyoruz. Tamamı üç yüz altmış derece ise x artı y de nedir buradan? iki yüz altmış derece. Bunları alt alta toplarsam gördüğünüz gibi sanki problem çözüyormuş gibi. iki x buradan üç yüz kırk, x'imiz ne oldu? yüz yetmiş derece olmuş oldu. B C D'yi sormuş, yani y'yi sormuş. O zaman yüz yetmişten hangi sayıyı çıkarırsam seksen olur diye soracağım. O da doksan olmuş olur. Gayet güzel bir soru imiş. Dediğim gibi buradan parçalayarak da yapabilirsiniz. O size kalmış artık. Bakalım O merkezli yarım çemberde A D C üçgen demiş. Böyle bilgi vermiş bize, garip. A D O E'ye paralel demiş. Şunlar bakın paralelmiş, bu önemli. Hemen buradan bakın, burası elli derece ise buranın da elli derece olduğunu artık biliyorum. A C D'yi sormuş. Hemen bakın burası merkez açı. O zaman karşısı elli. E burası elli ise karşısı yüzdü. elli buraya düştüyse demek ki buraya da kaç kalmış oldu? elli. E burası yarım çember olduğuna göre yüz seksen dereceydi. E yüz buradaysa buraya da kaç kalmış oldu o zaman? seksen kalmış oldu. Dış güç müsün sen bana? Niye yalan söylüyorsun orada?
A C D'yi sormuş. Yani şuradaki açıyı soruyor. Evet, bu açıyı nasıl buluyorduk? Yine aynı özellik bakın. Bunların farkının yarısı, yani x eşittir seksen eksi elli bölü iki, o da on beş derece olmuş olur. Doğru değil mi? Teşekkür ederim. Evet, yine karmaşık görünen bir soru. Önce soruyu yine bir okuyalım. Verilenlere bir bakalım. Burada olmayan bir şey buraya yazılmış mı ya da yazılmamış mı? O ve M merkezli çemberler. Gördüğünüz gibi bakın çemberler birbirine teğet. B noktasında dıştan teğettir demiş. A B kesişim C D, A B kesişim C D, yani şu K bunların kesiştiği noktaymış. Böyle de bir bilgi vermiş bize. D E M otuz beş derece, bunu vermiş zaten. yüz yirmiyi de vermiş. Yani soruda bir eksiklik yok direkt. C K B'yi sormuş. C K B yani şu açıyı soruyor. Onu bir bulmaya çalışalım. Öncelikle bakın burada da teğet çemberleri anlatırken size ne demiştim? Daima bunların merkezlerini şu şekilde doğrusal olarak birleştirebilirsiniz. Şurada anlattığım özellik bakın hemen merkezleri ne yapıyorsunuz? Teğet çemberler görünce birleştiriyorsunuz. Evet, bunları birleştirdik. E şuralar zaten yarıçap olduğu için kaçar derece? Yine otuz beş derece şöyle. Şimdi şurada bir doğru açı oluştu gördüğünüz gibi. yüz yirmi, otuz beş daha yüz elli beş derece. Buraya kaç kalmış oldu? yirmi beş derece kalmış oldu. yüz yirmi, yirmi beş daha yüz kırk beş. Yine şuradan da ters açıdan da bulabilirsiniz. Bakın burası da kaç dereceymiş? otuz beş. Şimdi hemen yay kısmına geçelim artık. Burası yirmi beş ise karşısı elli, otuz beş ise karşısı yetmiş. Gördüğünüz gibi şurası tam çap. O yüzden bakın burası yüz seksen, burası yüz seksen olmak zorunda. Yani elli buradaysa buraya kaç kalmış oldu? yüz otuz kalmış oldu. E, bu da bakın bu şekilde içten birleşmiş. O zaman buradaki ölçüyü nasıl bulabiliyordum? Hemen onu da ben size göstereyim. Şurada kullandığımız özelliğimiz. Ne demiştik bakın? X ile Y'nin toplamının yarısı bu şekilde teğetler içten kesişmişse bu şekilde bulabiliyorduk. O zaman bakın yüz otuz burada, yetmiş burada, iki yüz. ikiye bölersem bu açımız kaç derece olmuş olur? yüz. Ya da işte burası yetmiş ise burası yüz on deyip buraya elli beş yazıp üçgenden de çözebilirsiniz. elli beş, yirmi beş daha seksen yapıyor. Buraya yine yüz kalmış oluyor. Canınız nereden isterse yani. Evet, yine fena olmayan güzel bir soru.
A D, A E, B C, O merkezli çemberde D F noktalarını teğettir demiş. D A E kırk derece. Şurayı vermiş bakın kırk derece olarak. Yani şurayla D E geniş yayıyla buradaki D E küçük yayının farkının yarısı kırkmış. Oradan çözmeyeceğim bu arada. Özelleyip tekrar edeyim dedim. B O C'yi sormuş. Şimdi burada da neredeydi o Mali? Evet, şu özelliği kullanacağız bakın. Burada ne demiştim? Teğetler çizersek ne oluyordu? Bunların uzunlukları birbirine eşit. Ayrıca şurada da açıortaylar oluşuyordu. Şimdi kullanacağımız bu. Bakın burada teğetleri bir görelim. Hem şu A D A E var. Bu uzunluklar birbirine eşit olmak zorunda. Hem burada bakın B F D C. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. F C C E birbirine eşit olmak zorunda. Gördüğünüz gibi böyle küçük küçük teğetler de var. Şimdi bu küçük teğetleri kullanacağım. Şöyle yani. E buralar açıortay oluşturuyorsa bakın. Şu açı A ise bu açı A. Şuradaki açıya da riske girmemek için B diyorum. Hani bunların eşitliğini ispatlaması şimdilik bizim işimiz değil. Şimdi buralar A A olursa burası ne olur bakın. yüz seksen eksi iki A. Burası da ne olur? yüz seksen eksi iki B. Yani buradan üçgenden bir denklem yazarsam ne gelmiş oldu? yüz seksen eksi iki A artı yüz seksen eksi iki B artı kırk eşittir yüz seksenmiş. Şimdi şu yüz seksenler zaten gitmiş oldu. Yani A artı B buradan yüz on derece gelmiş olur denklemi çözdüğünüzde. E, A ile B'nin toplamı yüz on ise gördüğünüz gibi yine bir üçgen oluşturuyor. O zaman buraya da kaç kalmış olur? yetmiş kalmış olur. Ki dediğim gibi ben üçgenden çözdüm. Çok farklı çözümlerde kendiniz üretmeye çalışın. Yapabilirsiniz çünkü. Evet, başka bir soru ile devam edelim. Yine gördüğünüz gibi kirişler verilmiş. Bakın buraları kesmiş. Şunu bir okuyalım yine de. A D yayı D C yayına eşit demiş. Zaten göstermiş. B E yayı E C yayına eşit demiş. Zaten onu da göstermiş. D F doğrusal demiş. D F'mizi gördük. A F C doğrusal dememiş ama onların da doğrusal olduğunu biliyoruz. Niye öyle bir ayrıntıya girdiyse. Evet, burası elli ise karşısı ne olacak hemen? yüz. C F E'yi sormuş. Onu da hemen şöyle bakalım. C F E. Yani şuradaki açıyı ya da tersinden şuradaki açıyı, ki bu bize yine kim hatırlattı bakın. Hemen şöyle göstereyim. Yine bakın. Şuna çok benziyor. Kullanabilirsem bunu kullanmaya çalışacağım şimdi.
Şimdi bunlar birbirine eşitse bakın ne demiştik? Şöyle A, A, B, B diyelim. Gördüğünüz gibi iki A artı iki B. Burası yüz ise tümünden çıkarırsam bakın ne kaldı? iki yüz altmış. A artı B'miz kaç? yüz otuz. E, burada görünen bu yaylar gördüğünüz gibi bunların toplamının yarısını veriyordu. Yani bana aslında A artı B bölü iki lazım. O zaman yüz otuz bölü iki diyeceğim. Yani cevabımız altmış beş çıkmış olacak. Evet, yine benzer mantıkta ama bu sefer dış açıyla alakalı bakın gördüğünüz gibi. Hemen şunları bir okuyalım, verilmeyen bir şey var mı? Şunlar birbirine eşitmiş. Yani kalan şu yaylar birbirine eşit demek. Bu aklınızda olsun. Yani şurayla şurası birbirine eşitmiş. Burası otuz derece verilmiş. ellinin karşısında hemen yüz yazdım. E ben şu B D yayına x desem neydi? yüz eksi x bölü iki bana otuz verecekti. Yani yüz eksi x buradan altmış olur. X kaç yapar? kırk. Yani bu yayımız kaç dereceymiş gördüğünüz gibi? kırk dereceymiş. Yani burası toplam yüz kırk olmuş oldu. B C'yi sormuş. E D ile zaten birbirine eşit. O zaman üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkarıp ne yapacağım? ikiye böleceğim. O da yüz on derece yapmış olur. Evet, yine benzer bir soru. Burada da tekrardan size şu özelliği hatırlatıyorum. Ne demiştik bakın? Buradaki şu açı ile şuradaki yayın toplamı bize daima neyi verecekti? yüz seksen dereceyi verecekti. Gülme. Şimdi şurası kırk ise o zaman şu A D dediğimiz yayla kırkın toplamı yüz seksen ise demek ki bu A D ne olmak zorunda? yüz kırk olmak zorunda. Şimdi burada şuna dikkat edin. A B çap demiş. E, A B çapsa demek ki burası çemberin tam yarısı olmuş oluyor. E, buraya yüz kırk derece düşmüşse buraya da ne olur? kırk. Bakın bu soruyu şurasını okumazsanız imkansız bir soruya dönüşmüş olur. O yüzden hani geometride direkt şekillere bakalım. Aman bunları okumayalım, geçelim, önemsiz şeyler yazıyordur demeyin. Hani şu A D noktalarını teğettir falan burada kullanmadık ama yeri geldiğinde bunlar da önem arz eder yani. Evet, sonuçta D C B'yi sormuş, yani şu açıyı sormuş. E karşısında kırk varsa kendisi çevre açıdan dolayı ne olacak? yirmi derece olmuş olacak. Evet, bu da şöyle bir özelliğimiz vardı ki Mehmet Ali hocanız da bunu hatırlatmıştı
Daha dün.
bir zamanlar. Şurası x, y, z ise bu açının toplamı x artı y artı z idi. Şimdi bu özelliği kullanacağız bakın.
Alfayı sormuş. Burası yirmi derece. Burası yüz ise karşısı ne olacak? Şurası iki yüz. Pardon, burası merkezmiş. Teşekkürler Mehmet Ali Hocam uyardığın için. O zaman burası kaç olur? elli. Ki zaten o zaman oluşmazdı. E yirmi. Şurası elli, yetmiş. O zaman buraya kaç kaldı? otuz. Şu basit soruda da hata yapmayaydım. İyiydi. Rakibini asla küçümseme. Evet, şekildeki çemberde A B eşit A C eşit C D demiş.
Şey hocam.
Şöyle bakın, A B eşit A C eşit C D.
Uzunluk. Yay değil hocam. Uzun.
İşte bunlar eşit olunca bunlar da eşit oluyor ya.
Doğru, doğru. Pardon.
Evet, burası yüz olarak verilmiş. Şimdi şuna bakalım. Bunlar birbirine eşitse bakın. Şuraya x desem, şuraya y desem, şu kesişim olduğu için bakın şurası da ne olur? Y. O zaman burası x artı y olmuş olur. Şimdi buradan iki tane denklem yazacağım. Şöyle. Daha ölmedim. iki x artı üç y eşittir üç yüz altmış derece. Bunu biliyoruz. Bir de neyi biliyorduk bakın. Bununla bunun toplamının yarısı buradaki yüzü veriyordu. Yani bununla bunun toplamı o zaman iki yüzdür. Yani iki x artı y de aynı zamanda kaç dereceymiş? iki yüz derece imiş. Şimdi alt alta bakın çıkarırsam direkt iki x'ler gitti. Yani iki y'miz yüz altmış ise y'miz buradan seksen derece oldu. Kesin bunu sormuyordur zaten. D B'yi sormuş. Yani x'i sormuş, hayattaki şansım. Evet, iki yüzden sekseni çıkarırsam yüz yirmi, ikiye bölersem ne olur? altmış olmuş olur. Yine benzer bir soru bakın. O merkezli çemberde A C B artı A O B iki yüz elli derece, A O B kaç derecedir demiş. Şimdi A C B şurası, A O B şurası. Buraya yine X, buraya Y dersem X ile Y'nin toplamı neymiş? iki yüz elli. Evet, şimdi şunları yazalım. Şurası gördüğünüz gibi Y, şurası da ne olmuş olur? iki x. Yine iki bilinmeyenden de bakın bu şekilde çözebiliriz. iki x artı Y de toplam neymiş? üç yüz altmış. Yine kolay olanı hemen buluverelim. Şöyle buraya x ile çarparsak bakın x eşittir yüz on çıktı.
Yüz on mu?
A O B'yi sormuş. <laughs> Yine tersini Neyse. Evet, X yüz on ise Y de buradan ne olur? iki yüz elliden yüz on çıkarırsak yüz kırk derece olmuş olur. Açılar bu şekilde uzunlukla devam edeceğiz. Görüşürüz.